Da. Kaburgalar bozuyor biliyor musun?
Kaç kilo biliyor musun şimdi? Dünyada bu köpekleri Anadolu Aksaray Malaklısı çoban köpeği olarak biliyorlar ve bunların bekçi özelliği çoktur. Tarihçesi de 5500 yıla dayanır bu köpeklerin. Orta Asya'dan Sümerler gelirken Mezopotamya Havzası'na getiriyorlar ilk bunları 5000. 3500 yıl evvel de Asurlular zamanında savaş köpeği olarak düşmanlarına önden salıyorlar bunlar. Büyük, çok cüsseli köpeklerimiz bunlar. Bakma, yani tarihten bahsediyoruz. 3500 yıl evvelki kırla kırla bunlar ufalmışlar yani. Ve Asurlular zamanında savaş köpeği olarak kullanılıyor. Asurluların ticaret merkezi de Aksaray Yeşilova'ymış. Ya şimdi Asurlular tek tip bir elbise giyiyor. Bu köpekler de onların içinde yetişiyor. 50 tane, 100 tane. Karşı taraftan gelen düşmanların da başka bir elbise giydiğinde önden bunları salıyorlar. Bunlar varıyorlar. Adamcıl bunların sertliği. Bakma burada bir yalloş olduğuna. Irkı çok serttir bunların çobanda ve bekçilikte. Ama biz yalloş yetiştiriyoruz. Niye? Çok iri köpek Allah göstermesine. Yani birisine saldırdığı an yani normal köpeğin verdiği zararın 3-4 katını verir. Öldürmeye kadar gider. Çünkü bunlar bu köpekler ilk başta insanlarda ya gırtlağa giriyor ya enseye giriyor. Oradan da silkeleme dediğimiz bir olay var. Adamın boyun kemiğini kırar. Bırak yaralamayı. Tutup da enseden salladığı an boyun kemiğini kırar ki insan yani kurtulsa bile felç olur. Dünyadaki de en büyük çoban köpeği. Orası dedi Asurların ticaret merkezi. Yani bunun merkezi olarak yakın tarihte 3500 yıl evvel Aksaray'a gelip Asurlar zamanında yerleştirilmiş köpekler. Savaş köpeği olarak kullanmışlar.
Onu da al. Bak. Anneleri gördüler ya. Şurada annesi var.